Selamlar.
Selam.
Bu tekrar Nurhayat Gül'le beraberiz. Yaşlanma tedavisi, vücudu resetleyip tekrar başlamak mümkün.
Bilgisayarı kapatıp açar gibi.
Evet.
Bunun için çalışıyor. Şu an bütün anti-aging ve uzun ömür çalışmaları bunun için yapılıyor. Yaşlanmış ve artık hastalıklarla mücadele eden ve geri dönemeyen, hasar görmüş bir hücreyi fabrika ayarlarına döndürüp tekrar resetleyebiliyor muyuz? Soru bu. Evet. Yapmaya çalıştığımız şey bu ve çok yakın zamanda uygulamaya başlayacağımız şey de bu. Tabii şu anda da yapabileceğimiz şeyler var.
Neler?
Ben bunlardan bahsedeyim. Şimdi vücudun inanılmaz bir kendini iyileştirme kapasitesi var. Yaralandığımız zaman kendini iyileştiriyor ve düşün, doğada bazı hayvanlar bir uzvu koptuğunda orayı tekrar onarıp tekrar bir oraya organ çıkartabiliyor. Ve bunu doğa bir şekilde yapabiliyorsa aslında insan metabolizmasında da çok benzer genleri taşıyoruz. Pek çok hayvanla, pek varlıkla. Bunun yolları araştırılıyor. O noktada olmasak bile hasta bir hücreyi nasıl tekrar genç zamandaki haline döndürebiliriz? Bunun için neler yapabiliriz? Şu an iki bin on dokuzda hücresel yaşlanma belirteçleri dokuz taneydi. Şu anda on iki tane ve burada kalır mıyız bilmiyorum. Belki daha fazlasını da bulacağız. Ama bu belirteçlere baktığımız zaman genomik instabilite, kök hücre yaşlanması, besinin algılanmasının yavaşlanması, hücresel birbirleriyle arasındaki iletişimin bozulması gibi hani adresleyebileceğimiz tedaviler üzerinde çalışıyoruz. Ve yaşlanmayla gördüğümüz şeylerden biri vücutta N A D seviyelerinin düşmesi. N A D'nin düşmesiyle mücadele etmek, glutatyonun düşmesiyle mücadele etmek, sonra kök hücre tedavilerinin daha detaylı, daha sofistike olanlarına sıra gelecek ama buradan başlamak gerekiyor. Ee, ve biz bu yoldayız ve hücrelere yaşlandıkları zamanı değil, gençken yaptıkları şekilde nasıl çalıştıklarını hatırlatacağız.
Seni dinleyen dinleyicilerimize e, maddelersek bunu resetlemek için vücudumuzu ne yapmamız gerekiyor?
Resetlemek için bir serin ortamda uyumamız gerekiyor. İkincisi egzersiz mutlaka yapmamız gerekiyor. Üçüncüsü zaman zaman aç kalmamız gerekiyor. Bunu düzenli bir aç kalma olursa vücut ona da alışıyor. Ama yapmamız gereken şey beklemediği açlıklarla karşılaşabileceğini bilmek ve oh rahattayım, her şey yolunda, ben kendimi hani rahat bırakabilirim mesajını vermememiz gerekiyor hücrelerimiz. Bu arada mesela kilo varsa kiloyu da vermemiz gerekiyor. Çünkü e, zombi hücreleri biliyorsun, bahsetmiştim ben yazılarımda anlattım.
Hı hı. Hı hı.
Zombi hücreler,
Zombi hücre nedir? Onun üzerine misin?
zombi hücre artık yaşlanmış, işlevini kaybetmiş ve ama ölmeyi reddeden hücrelere zombi hücre diyoruz. Zombi hücreler özellikle yağ dokusunda bulunuyor eski oldukları için ve bu zombi hücreler hani ölmeyi reddetti, orada kalıyor, takılsın değil. Tam tersi, hem kendilerini yaşlı tutuyorlar hem de çevresindekileri yaşlandıracak olan bir takım inflamasyon salgıları yapıyorlar.
Bunlar vücuttaki uzun süreli kronik ve düşük doz inflamasyonun da sebebi ki altta yatan işte kalp damar hastalıklarının, bunamanın, e, diyabetin, kanserlerin, pek çok hastalığın temelinde de bu kronik düşük doz inflamasyon yatıyor ve bunlardan zombi hücreler sorumlu tutuluyor. Dolayısıyla otofaji burada devreye giriyor ama mesela fasting derken hani intermittent fasting ile otofajiyi hedeflemiyoruz. Burada yapmamız gereken şey vücuda fasting yapıyormuş kadar yiyecek verip beş gün fasting yapmak aslında. İşte o zaman otofajiyi sağlayabiliyoruz. Bunun da ideali hani ilerlemiş yaşlar için ayda bir, beş gün. Ağırlıklı olarak sebze çorbasıyla beslenilen, hayvansal besinlerin alınmadığı, daha çok bitkisel protein ve bitkisel yağ kaynaklarıyla yapılan bir fasting. Bunu yapmak ayda beş gün.
Kilo vererek zombi hücrelerimizi azaltabilir miyiz?
Yağ kitlesini azaltarak zombi hücrelerimizi azaltabiliriz.
Bunun için de bitkisel ağırlıklı beslenmemiz gerekiyor.
Şimdi bu konuda aslında çok karışık. Bitkisel ağırlıklı beslenmemiz gerektiği aşikar. Ancak şimdi yapılan son zamanlarda da yapılan bir çalışmaya göre ne yediğimizden çok ne zaman yediğimiz çok daha önemli. Sirkadyen. <laughs> Şimdi vücudumuzda evet bir tane ana saatimiz var. Bu biliyorsun beyinde görme sinirlerinin çaprazlaştığı yerde ana sirkadyen ritmimiz var ki optik kiyazma. Fakat vücudumuzdaki bütün hücrelerde de aslında sirkadyen ritimle çalışan hücrelerimiz var ve bağırsaklarımızı düşün. Güneş ışığı görmeyen bir yerde nasıl sirkadyen ritimle ayarlanıyorlar? Yiyecek zamanlamasıyla. Dolayısıyla bütün bunları resetlemek sirkadyen ritmimizle başlıyor. Devamında bitki temelli mi ya da et ağırlıklı mı beslendiğimiz bazen çok fark etmiyor. Ama en önemli şey kısa bir zaman aralığında yiyip hücreleri strese bırakmak.
Akşam yememek
Akşam yememek ama sabah da yememek, o da bir opsiyon.
ve şekerli ürünlerden tamamıyla arınmalı mıyız?
Şeker. Şeker açıkçası şeker yani vücudumuzun katili diyebilirim. Ee, ama tamamen kaçınmak mümkün mü? Hayır. Bu arada meyve şekerlerinden bahsetmiyorum. Meyveler.
Orada büyük bir kafa karışıklığı var. Ben de bunu yaşıyorum. Şekeri hayatımdan çıkardım ama meyve yiyorum. Bol bol yiyorum. Bunun bir sınırlaması var mı? Bunun bir porsiyonu? Ne kadar yiyeceğiz? Hangi meyveleri yiyeceğiz? Yine orada da saat uygulaması devreye giriyor mu?
Açıkçası meyvelerde şöyle bir şey var. Yani bir arkadaşım mesela mandalina sever ama oturup iki kilo yer. Bundan bahsetmiyoruz. Ama mandalina yemek iyi mi?
Tabii.
Evet. Aslında burada söz e, geçmişken kumkat yemek narenciyeler arasında en iyisi. Çünkü kabuğuyla yenebiliyor ve bütün kabuğundaki o bütün vitaminler, polifenoller, renkli olan kısmını oradan yemek daha mantıklı. Ee, Meyvedeki şeker beraberinde lifle beraber alındığı için insülin piklerine sebep olmuyor. Aslında bizim kaçındığımız şey insülini çok yükseltecek ve çok düşürecek şeylerden kaçınmak. İşlenmiş şekerden, beyaz şekerden ve beyaz undan veya şekere dönüşecek olan şeylerden bahsediyorum. Bitter çikolata bunun dışında ama o da gerçekten bitter olmak kaydıyla. Ayrıca son zamanlarda ortaya çıkan uzun yaşam araştırmalarındaki en en kıymetli şeylerden biri zeytinyağı. Ama bu marketlerde satılan ve e, rafine edilmiş zeytinyağı değil. Erken hasat, soğuk sıkım, yüksek polifenol içerikli, biraz içtiğiniz zaman sizi öksürtecek kadar yoğun asitli olan zeytinyağından bahsediyorum.
Aralıklı oruçtan bahsediyoruz ama şeker yememiz gerektiğini de söylüyorsun. Eğer canımız çok isterse ve işte diyelim bir dilim börek ya da birçok dilim, yani beyaz unlu bir şeyler sabah mı yememiz ya da öğlen saatlerinde mi yememiz, asla akşam yemememiz mi gerek? Oradaki ayarlamayı nasıl yapacağız? Çünkü tamamıyla çıkınca da yoksunluk hissediyoruz.
Bana sorarsan yiyebiliriz, tabii ki yiyebiliriz. Yiyeceğiz de, yiyoruz da gerçekçi olursak. Arkasından bir süre işte vücudun kendini dinlendirip gördüğü hasarı tamir edebilmesi için zaman bırakmamız lazım.
Ne kadar bir zaman?
on altı saat <laughs> açlık ee,
on altı. Ama bu açlık da böyle arada at mandalina açlığı değil, değil mi?
değil.
Hiçbir şey yemememiz gerekiyor.
Evet, sadece hani sıvı, su, bitki çayı tarzı.
Kahve?
Fazlası acıktırıyor karnı. Ama e, günde zaten kahve de içerdiği kafein bir e, farmakolojik bir ilaç ham maddesi olduğu için aslında herkesin kafein eşiği de farklı ve kafein vücuttan sekiz on saatte atılıyor. Eğer kafeine hassassanız, kafein sizi vücudunuzdan yavaş atılıyorsa bu süre daha da uzuyor. Mesela onların öğlen on ikiden sonra kahve alımını kesmesi gerekiyor. Bazıları da hızlı metabolize ediyor. İlaç metabolizması gibi bu. Vücuttan çok hızlı atılıyor.
Kahve kesinlikle hızlı.
Ancak bazen de eğitimle <laughs> hızlı metabolizma mümkün. Bunda da var, alkolde de var aynı şekilde. Ne kadar çok tüketiyorsan, vücudunu ne kadar maruz bırakıyorsan.
Eğitim ne derken? <laughs> Ne kadar çok o kadar fazla eğitim.
Evet. <laughs>
Peki. Zombi hücrelerden aerobik yapacağız. Egzersiz yapacağız. Şeker yemeyeceğiz. Aralıklı oruç yapacağız. Akşam yemeğimizi erteleyeceğiz. Sen bize bunları sırala. Zombi.
Şimdi akşam yemeğimizi, bazen akşam yemeği yemen gerekebilir.
Hı hı.
Doğum günündür. O zaman akşam yemeğini yediysen sabah kahvaltını atlayabilirsin. Tekrar ertesi gün akşam yiyebilirsin. Ya da bazı insanlar sabahları acıkmıyor. Hani onlar için akşam yiyebilecekleri şekilde bir aralıklı oruç dönemi, bu da mümkün. Ama hani ben genellikle sabahları çok acıkmam ama hani aldığım supplementlarım var. Onlar için hani küçük bir yoğurt, İçine birazcık chia tohumu, keten tohumu gibi hani sabah tükettiğim işte magnezyumum, D vitaminim gibi onlarla aldığım küçük minnacık bir öğün var. Hani onun dışında Akşam aileyle yemek yenilebilir açıkçası. Akşam öğününü atlamak ise üzerine bir uyku süresi eklediği için ve uykuda geçen zamanda büyüme hormonu, melatonin olduğu için hani zaman zaman da bunu yapmakta yarar var. Hiç sosyalleşmiyorsanız, hani hayatınız buna uygunsa da akşam yemeğini atlamanız elbette ki daha sağlıklı.
Sağlık. Zombi hücrelerden kurtulmamızda desteklerin önemi var mı?
Aklıma gelen ek şeyleri söyleyeyim. D vitamininin mesela şu an ne kadar sağlığımız için önemli olduğu, bağışıklık için, eskiden sadece kas iskelet sistemi için yeterli olmasını beklerdik ama şimdi her şey için gerekli. Bu bilincin yavaş yavaş magnezyumda da oluşmaya başladığını gözlemliyorum. Ancak omega üçte de olması lazım. üç çeşit omega üç var. Şimdi hepsinin işlevleri farklı. Normalde alfa lipoik asit ve eicosapentaenoic asit, E P A, normalde D H A'ya vücudumuz tarafından çevrilir. Ancak genetik bazı farklılıklarımız var. Kimi insanlar bunu çeviremiyor ve D H A eksikliği yaşıyor. Kimileri de çok iyi çeviriyor ve omegaları müthiş. Burada önemli olan bir konu omega indeksimize baktırmamız gerekiyor. Omega indeksinin yüksek olmasının ne kadar önemli olduğu anlaşılmamış durumda bence toplumumuzda. Ee, şöyle söyleyeyim, sigaranın ne kadar sağlığa zararlı olduğu ve ne kadar ömrü kısalttığını biliyoruz. Omega da benzer şekilde çalışıyor. Şöyle ki sigara içen ama omega indeksi yüksek olanlarla omegası, omega indeksi düşük ama sigara içmeyenlerle benzer yaşam sürelerine sahipler. Yani omega üç eksikliği de sigara içmek kadar yaşam süresini kısaltan bir etkiye sahip.
Peki hangi önerdiğin omega üç?
Trigliserit formunda tercih.
Tamam. Yani hayır, o üç taneden hangisi?
E P A ve D H A.
Evet. D H A aynı zamanda kalp için, kalp sağlığı.
Evet. Kalp sağlığı için, beyin sağlığı için, e, hamile tek formda hepsi var.
Bunlar ikisi ayrı ayrı mı satılıyor var mı?
E, hamile kadınların doğacak olan bebeklerinin zeka gelişimi için mutlaka gerekli. E, bebeklerin zekasını yüzde on bir, on bir buçuk oranında etkiliyor annenin yeterli omega üç tüketiyor olması. Şimdi şöyle bir eleştiri gelebilir. İşte balıklarda kirlendi, denizde kirlendi ve ağır metaller, civa, her şeyi içeriyor kurşun. Mümkün olduğu kadar saflaştırılıyorlar. Tabii ki iyi üretim tekniklerinden geçmiş olan omega üçleri kullanmayı tercih etmek çok daha mantıklı. Bunun için belli bir kurul var ve onlar bu süreci denetliyorlar. Kutunun üzerinde yazabilir.
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Teşekkür ederim.